Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala rasulillah özellikle adı da zikrediliyor faizi alenen alan veren yani büyük günahlardan birisini gizlemeden insanların gözüne soka soka işleyen bir cami imamının arkasında 5 vakit namazımız kılınabilir mi? Onun imam olduğu camiye gidelim mi? buna cevap olarak diyoruz ki elbette Allah'a karşı hiçbir kusuru olmayan bir imamımız varsa aradığımız budur. Bunu hiç konuşmaya gerek yok. Ama kafir olmasını gerektirecek bir durum, söz konusu olmadıkça imam günah işliyor diye onun arkasında namaz kılınmaz demeyiz namaz kılınmasını arkasında namaz kılınmasını engelleyecek imam olmayı engelleyecek suç imanla ilgili suçlardır. Günahlarla ilgili suçlar değildir. Mesela faiz almıyordur, kumar oynamıyordur, içki içmiyordur vesaire ama İslamiyet hakkında farklı düşünceleri vardır. Sekülerizmi sakıncasız buluyordur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeriatta eksiklik olabileceğini düşünüyordur. Bu zamanda faiz zorunlu, helal olması lazım gibi itikatla ilgili sorunları vardır. Bu takva da olsa başka şartlarda namaz kılınmaz arkasında. Çünkü ile ilgili sorun var. Ama faizdi ve diğer günahlar Bunlar inkar etmedikçe o alenen işliği olsa da imam olmasını engellemiyor. Elbette öyle olmayan imamın arkasında namazın sevabı ve ahengi bambaşkadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.